על המאפיית אנג'ל, רציתי להגיד לכם מאה פעם תודה.
İsrail askerlerinin Gazze'nin güneyindeki Refah sınır kapısının Filistin tarafında bir camiyi tahrip ettikleri ve mutfak olarak kullandıkları görüntüler ortaya çıktı. İsrail ordusunun Refah'ta kontrolü sağladığı günlerde çekilen bir video sosyal medyaya yansıdı. Videoda Refah sınır kapısındaki bir caminin askerlere dağıtmak üzere yemek hazırlanan mutfağa dönüştürüldüğü görüldü. Caminin tahrip edildiği ve duvarlarına yazılar yazıldığı dikkati çeken görüntülerde, cami içindeki masalar üzerine dizilmiş yiyeceklerle hazırlanan gıda kolilerinin üzerinde üretim tarihinin yirmi iki Mayıs olduğunu gösteren etiket göze çarptı. Aynı şekilde videoda caminin dışında çok sayıda askeri araç ve tankın olduğu görüldü. İsrail ordusu altı Mayıs'ta yaptığı açıklamada zorla yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı Refah'ın doğusundaki bazı mahallelerin boşaltılmasını istemiş, yedi Mayıs sabahı da Gazze'nin Refah bölgesine kara saldırısı başlatarak Mısır'la olan sınır kapısının Gazze tarafını ele geçirdiğini duyurmuştu.